Merhabalar YouTube, Genshin'in bir bölümünde daha devam ediyoruz. Hatta daha doğrusu yüzüncü bölümünden devam ediyoruz. Chasm'dayız. Chasm'ın son bölümündeyiz. Ki etkinlikler falan olunca belki bilmiyorum, onları da yapabiliriz aslında. Geriye sadece üç tane görev kaldı. Tabii bu üç görevin gerçekten kaldılar mı emin değilim. Her neyse, şuradaki bir taneyi yapıyoruz şu an için. Burada altı tane bizden hatıra istiyor. Bu altı hatıradan iki tanesini bulmuştuk. Bir tanesi şuradaydı. Burada içeri girdiğinizde bir tane saman dolu oda vardı. Orayı yaktığınızda içeriden çıkıyordu. Sonra diğeri şuradakiymiş. Ben bunu hatırlamıyordum. Normalde buradaki görevi de yapmadım zannediyordum. Ama burada bir tane görev başlatıyordunuz. Buradakileri gelip dövdüğünüzde o sizi bir yerlere götürüyordu. Galiba şuraya götürüyordu. Burada bir tane Precious Chest çıkıyordu. O Precious Chest'in içinde de ikinci Memorial'ı alıyordunuz. Ve şimdi geriye kalan şurada şu şekilde işaretlediğim dört tane Memorial kaldı. Gidip onları alacağız bu bölümde. Ve bakalım başka görev yapabilirsek onları da yapacağız. Hadi bunları bir sildik. Başlayalım. Şimdi buradan yukarı çıkmamız lazım. Şuralardan bir yerden çıkarız gibi. Bu arada seriyi beğeniyorsanız beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı falan filan unutmayın. Oyun kanalları için, seri yapan oyun kanalları için böyle şeyler önemli. YouTube'un algoritması sevmiyor bu tarz içerikleri. O yüzden eğer siz seviyorsanız bunları yapın yani. Neyse. Hadi başlayalım. Şimdi burada bir ekip varmış. O ekibi dövmek istiyorsanız dövebilirsiniz tabii. Dövmek istemiyorsanız da gelip buradakini bulmanız, yani almanız gerekiyor. Bu vazonun içindeymiş kısacası. Hadi gidelim şimdi. Şuraya gideceğim. Hem orada bir tane de görev vardı. Bakalım o görevi şimdi bulabilecek miyim? Orada gördüğünüz gibi Sundial of Ages diye bir tane memorial aldık. Şimdi üste çıkacağız. Daha işimiz var buralarda. Aa, buranın üstü de var. Aa, ben de diyorum az önce geldiğimizde biz bunu niye bulamadık? Buranın üstü de varmış ki. Tabii bilemedim. Neyse, neyse. Dur bakalım şimdi. Şuradan bir devam edelim de. Bakalım, belki de yanlış düşünüyor da olabilirim tabii.
Ama biz bir gidelim. Bakalım. Böyle de yürümesi zor ya. Bennett yani Ayaka'ya alıştıktan sonra başka herhangi bir karakter, yani Bennett'e özgü de değil de başka herhangi bir karakterle hareket etmesi birazcık zor geliyor. Ağır ağır gidiyor böyle. Hadi şuradakini bir alalım. Evet, bunlar burada. Tamam, bu arkadaş da burada. Bunun da görevini o yüzden yapacağız şimdi. Hadi bakalım. Önce şunları dızlıyoruz. Bunları dızlayınca sen ne yapıyorsun, ben bunları koruyordum falan filan deyip bize dalıyor. Hadi bakalım, hadi. Hadi hadi. Yani bunun görevi için buraya bir iki kere çıkmanız gerekiyor böyle. O yüzden bayağı üzücü de. Bu arada gördüğünüz gibi diğer memorial'ı da aldık.
裁きの雷。
O da çiçek memorial'ı işte.
桜吹雪。無礼者、踊りなさい。
Güzel. Yani <laughs> gerçekten ama yaptığımız ayıp değil mi ya? Resmen önümüze geleni dövüyoruz ya sadece. Ya insan gibi bir konuşun, bir şey edin. Yok, ağzını burnunu kıracağız yani. Hım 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 hım. Yine bir şeyler oluyor ama çok da önemli şeyler değil bunlar. Hikayesel olarak güzel olabilecek şeyler ama.
Bu bizden yumurta istiyordu, doğru. Al sana yumurta dedik. Bundan sonra görevinde işte aşağıya git falan diyecek. Yani o da bilemedim. Ya şimdi aşağı gitmekte sorun yok. Ama görevi geri vermek için buraya çıkmamız gerekecek. Normalde yani buraya ışınlayıcı koyuyorlarmış. Taşınabilir ışınlayıcı da mantıklı hareket. Ama benim yanımda yok tabii ki öyle bir şey. Ama olsa direkt atardım yani şuraya. Şimdi burada görev burada kalsın da şunu silelim. Şuradakine devam edelim biz. Bunun görevini daha sonra yapacağız. Tabii şurada geçerken bir uğrayacağım da oraya. Aşağıda da arka X-Stone var. Onu geçen bölümde almıştık bu arada. Buradaki mayın tarlasının da son kısmını geçen bölümde yapmıştık. Falan filan. Konuşuyoruz. Olayı yok yani şu anda, sadece konuşma. Ki şu an acaba çok fazla mı düştük diye bir düşündüm ama eğer çok fazla düştüysek kötü olur. Hmm. Evet, burada yine bir mayın tarlası yapıyormuşuz. Yani artık ilk başta da çıkmaz yani. O kadar da değil. Bir dakika, bir dakika. Hayır, yanlış görev. Bunu hala kazabiliyor muyuz? Evet. Yani bu birazcık garip. Yani bunlar boş çıktığına göre şurada boş. Şurada boş. Şu ikisi dolu olduğuna göre şurada boş. Hmm. İyi, al bari.
Tamam, bunu git diyor, ona ver geri diyor. İyi iyi. Onu götürür veririz dedim. Aa, ışınladı mı beni? Gerçekten mi? Aa, iyi iyi. İyi. Düzeltmişler görevi. Çünkü hani videosunu da izlemiştim bu görevin. Hani ben bunu yaptım mı yapmadım mı diye. Orada adam geri yürüyordu yani buraya kadar. Muhtemelen bir güncelleme almış, düzeltmişler. Mantıklı yani. Bu kadar yolu geri gelmeye hiç gerek yok açıkçası. Hani bazı noktalarda saçma olabiliyor ama burada güzel yapmışlar. Tamam. Bunun da görevini bitirdik. Şu anda mantıken geriye bir görev mi kaldı işte. Şuradaki ne bilmiyorum. Buradakine kimse video falan da atmamış. Kimse bir şey de yazmamış. Herkes bu ne bu ne diye yazdığına göre belki haritanın trollüğü de olabilir aslında. Belki de sonra gelecek bir görev de olabilir ya da günlük görev de olabilir. Hani günlük görevlerde de bazen ana görev ya da dünya görevleri verebiliyor. Onlardan biri olabilir. Şimdi şuraya gidelim. Galiba şunun üzerindeki mi? Şurası mı? Galiba şuraya. Yo, aşağıda gözüküyor. Bura? Bura değil. Nere? Hmm, hım hım hım. Yani ben şunun üstüdür. Ha, burada. Burada bir tane saplanmış kılıç var zaten. Mızrakmış. Gördüğünüz gibi. Bunu alıyoruz işte. Tamam, bu da bitti. Şimdi şuradan tepeye çıkacağız. Bakalım. Umarım ki doğru düzgün bir şekilde çıkabiliriz ki çıkılıyormuş, tamam. Şuradan geçersek direkt çıkabiliriz. Burada malzemeleri unutmuşuz geçen bölümden. Onları da alayım bari. Yani artefakt verdi. Güzel. Artefakt önemli.
Şunu hemen bir işaretleyeyim de karışmasın. Şu anda mesela çok yukarıdan gidiyoruz sanki. Bu kadar ileriden gitmeye gerek yok. Ama yani şuradan gidilir yani oraya. Şunu alabilir miyim? Teşekkürler. Şimdi, şimdi, şimdi. Şuna bir hemen gidelim. Bakalım bu görevin de sonunda neler olacak acaba? Bu arada bu bölüm kısa sürerse şu etkinlik görevine de bir başlamayı düşünüyorum. Ama etkinlik kötü olursa videoyu editlerim. Direkt kapatırım yani onu. Bilemedim ama belki kısa da sürmez yani. Burada da bir tane kuş varmış ama neyse.
よし、出発だ。
Buradan da yumurta alıyorduk galiba. Yumurtanın içinde aslında başka bir şey var. Ha, tüy vardı, tüy doğru. Doğru. Tüy vardı, onu alıyorduk. Hemen şuraya geldiğimiz sırada bir de çantadan göstereyim hepsini. Siz de bir görün neler olduğunu. Görevler şurada. Bir tane çiçek buluyoruz. Bir tane tüy, bir tane saat gibi bir şey, bir tane kupa gibi bir şey, bir tane şapka, bir tane de mızrak buluyoruz. Bunlar işte altı tane. Aradığımız malzemeler bunlar. Her birinin yeri de böyle gördüğünüz şekilde işte. Şimdi bu görevi bana bir takip ettirsene ya. Buraya bırakacağız galiba. Bırakalım. Al, hepsini verdik hadi. Ne oldu be? Ne oldu be? Oo, başım döndü. Ama burada wow. Wow, wow, wow.
こんな幸運に恵まれるなんて。
Güzel, güzel. O ne be? Bir şey aldık. Bir dakika. O neymiş ya? Yani galiba dört yıldızlı. O yüzden çok da önemli değiller ama evet, dört yıldızlı yani. Ne alaka acaba? Burada başka bir şey var mı bilmiyorum ama burada Luxury Chest'i de bulduk bu arada. Şuradaki. Onu da artık silelim. Şimdi hadi yukarı gitme zamanı geri.
Bunu geri vereceğiz herhalde ya. Böyle bir şey bilmiyorum. Bilmiyorum. Ve böylelikle bu görev de bitti. Hadi achievement'larımızı alalım. Yine iyi Primogem oldu. Muhtemelen bir sonrakini de açacağız ve ne denir ona?
の人と一緒に冒険。
Sızıntılar da olmuş hangi karakterin geleceğine dair. İlgimi çeken bir karakter, öyle diyeyim. Zaten muhtemelen bu video yayınlandığında gelir mi? Gelmeyebilir. Çünkü yani kırk gün sonra da geliyor olabilir. Eğer kırk günse o kadar video yok. Hım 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 hım. Ama eğer gelmemişse söyleyeyim hemen. Öncelikle tabii önce hangisi geliyor bilmiyorum ama bir Itto geliyormuş. Bir de Xiao geliyormuş. Bir Itto, Itto'yu alacağımı zannetmiyorum. Ama Xiao'nun tarzı hoşuma gidiyor. Şu havadayken mızrağıyla ileri atlama özelliği falan. O yüzden muhtemelen onun için de bir wish denemesi yapabiliriz ki muhtemelen çıkar diye düşünüyorum. Çünkü yirmi taneyi geçen sefer Ayaka'da atmıştık. Artı yirmimiz vardı. Şöyle göstereyim şu anda kaç varmış. yirmi sekiz tane var. Hadi buna otuz de ki şuradan da zaten bir tane var. otuz de elli ediyor zaten. Onun dışında günlükleri falan da, pardon aylıkları falan da alsak yani belki evet, doksan olmuyor ama bir altmışa tamamlarız gibi. Bakarız yani ona da. Neyse ben şu göreve bir bakacağım. Şuradaki işimiz bitti zaten. Başka bir şey yapabilecek miyiz ona bakacağım. Sonra geliyorum geri. Evet, burayla ilgili hiçbir şey bulamadım. O yüzden bilmiyorum. Belki dediğim gibi sonra gelen bir şeydir. O yüzden şimdilik etkinliğe gidiyorum ki bu videonun sizde devamı var mı bilmiyorum ama eğer devamı yoksa hadi görüşürüz diyeyim. Eğer devamı varsa da bu noktadan devam ediyoruz. Hadi bakalım şu etkinliğe bir gidelim. Bakalım neler olacak orada da.
Ki böylelikle öncelikle onu söylemek lazım aslında. Chasm'ı yüzde yüz tamamladık. Hiçbir şey kalmadı. Toplanabilecek her şeyi topladık. Yapılabilecek bütün görevleri yaptık. Sadece işte böyle günlük olan, gacha olan bir iki şey kaldı. Onları da zaten nasıl yapılacağını söyledim. O yüzden yani geriye hiçbir şey kalmadı. Chasm'ı tamamen bitirdik yani. Galiba kaç bölüm sürdü? on dört bölüm mü sürdü? Galiba on dört bölüm sürmüş olması lazım. Yani yaklaşık olarak yani kaç? on dört, yedi saatte mi bitirdik? Bir dakika, on dört olmaması lazım o zaman. yirmi dört mü? Galiba yirmi dört bölümde bitirdik o zaman. Yani on iki saat civarı, on üç diye diyebiliriz. Bir oynanış süresi varmış yani. Evet, bu burayı işaretliyormuş gerçekten de. Bu buymuş. Ama onu diyecektim, hani bu etkinlikle alakalı bir şey de olabilir diyecektim. Yani çünkü öyle yazmışlar aslında. Ben demeyecektim de öyle yazmışlar. Gerçekten de öyleymiş görünüşe göre. Ki bu direkt savaşa giriyor. O yüzden pek uğraşasım gelmedi açıkçası. Sadece gidelim, muhabbetimizi yapalım. Etkinlik kısmını zaten size göstermem. Bu bildiğiniz şey yani. Gidip dövüyorsunuz, çıkıyorsunuz, bu kadar. Pek bir olayı yok. Ama en azından bunun da burası olduğunu görmüş olduk. Bence güzel. Bence güzel. Neyse o zaman bunu da size göstereyim de yani içeri girmeden, muhabbetler bittikten sonra yani kesmeyeyim videoyu. Direkt kapatayım burada.
Yine bomboş muhabbetlerimiz oluyor şu anda. O kadar bomboş ki yani birazdan diyeceksin ki şuradan gir döv onları diyeceksin. Bu kadardı yani. Niye bu kadar şey anlatıyorsan? Neyse, içeride dövüş varmış işte. Bunlardan bahsediyor ki ben bu dövüşleri etkinlik çerçevesinde olduğu için öyle yapacağım. Size göstermeyeceğim bunları çünkü sürekli aynı şeyler olacak. Ödülleri falan da şöyleymiş. Onları da ben birazdan alırım zaten. Ama böylelikle Genshin'in yüzüncü bölümünü bitirmiş oluyoruz ve Chasm'ı da yüzde yüz bir şekilde bitirmiş oluyoruz. Artık bundan sonra yani bir iki tane rehber videosu çekesim var aslında birkaç bölüm. Onun dışında da artık Sumeru yaklaşıyor. üç nokta sıfırda artık o bölgeye de gideriz. Orada da ne var ne yok onları da almaya başlarız. Tabii onun ne zaman geleceği tam olarak belli değil. Hani belki yazın sonuna doğru olabilir. Yani o yüzden emin değilim. Şimdi iki nokta sekiz güncellemesi gelecek daha. Pardon, iki nokta yedi güncellemesi gelecek Yelan'ın olduğu. Ki bu video yayınlandığında muhtemelen gelmiş olur o.
待 ってるだけじゃダメ って言うだろ。
Bundan sonra ne olacağı belli değil. Belki de iki nokta sekiz olmaz, direkt üçe geçerler.
運に恵 まれどこに行っても同じだけどな。
Eğer öyle olursa biz de hızlıca Sumeru'ya geçebiliriz. Ama neyse, neyse. Böylelikle bu bölümü de bitirmiş oluyoruz. Dediğim gibi bir tık, bir tık erken oluyor ama ne yapalım işte. Böylelikle Genshin'in yüzüncü bölümünü de bitirdik. Beğendiyseniz beğenin, abone olun. Devamı gelecek. Hadi görüşürüz.